Milli Eğitim Bakanlığınca liselere geçiş sistemi kapsamında beş Haziran'da uygulanacak merkezi sınava girecek öğrencilerin sınav bilgileri on dört Nisan'a kadar kontrol edilebilecek. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre L G S kapsamında merkezi sınavın başvuruları ve onay işlemleri bakanlık tarafından gerçekleştirilecek. Bu kapsamda bakanlık tarafından merkezi olarak gerçekleştirilen başvuru işlemlerine ilişkin öğrencilerin sınav bilgilerinin internet üzerindeki e-Okul Veli Bilgilendirme Sisteminden on dört Nisan'a kadar kontrol edilmesi gerekiyor. Bakanlık, L G S adayı öğrencilerin sınav bilgilerinin kontrolü konusunda velilere bilgilendirme mesajı da gönderdi. Öğrencilerin bilgilerinde sorun bulunması halinde veliler düzeltme taleplerini okul müdürlüklerine iletebilecek.